Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Cübbeli Hakan Bayrakçı'ya laf söyleyecek ha. Ya bir silsile var. Ajanlık silsilesi bile var. Yani ee, Cübbeli'nin Hakan Bayrakçı'ya laf söylemesi biraz zor. Niye? Onlar diyor kendi çıkarlarına, kendi çıkarlarına uymayan kişiyi çıkarmazlar buraya. Kendilerinden olmayanı buraya çıkarmazlar, bu kanallara çıkarmazlar diyordu. Şimdi çıkıyor. Niye? O da onlardan. İngiliz kraliyet düğmesini takıyor. Niye? Kim bir kavme benzerse o da onlardandır. Onun alametini takar. Cübbeliye taktılar. Cübbeliye münafıklık az, cübbeliye kafirlik az. Yani sizi peşinizden peşinden sürüklüyor sapık itikada. Bunu nasıl anlayacaksınız? Kaç yönle ispatlayayım? Kaç defa sordu, sordum. Cübbelinin malları. Cübbeliyi tasdik eden mallar. Söyleyin, söyleyeyim. Kaç tane sapık itikadını göstereyim. Söyleyin bana, söyle çıkartayım. Hem de Allahu Teala'nın zatına taalluk eden konular. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazla sahibi.